Sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, yuvanın dikkat çekmesiyle başlıyorsunuz aya. Güneş ve Merkür'ün İkizler Burcu'nda olması, yuva, aile, evde bir hareket, kalabalık enerjiyi anlatmakta. Ve ayın 13'ünde İkizler Burcu'nda bir de yeni ayımız gerçekleşecek. Bu da aile, yuva, yaşam alanınızla ilgili konuları anlatmakta. Burcunuzda Neptün var. İkizler Burcu'nda gezinen Güneş'in ve Merkür'ün Neptün'le açısal bağlantısı olacak. Biraz efor yuvaya, aileye kayarken yorgun mu hissediyorsunuz? Biraz motivasyonunuzu dengelemek konusunda zorlanıyor musunuz? Böyle şeyler de olabilir. Belki ev yerleştiriyorsunuz, belki ev değiştiriyorsunuz. Çünkü yeni ay ayın 13'ünde İkizler Burcu'nda biraz böyle eforun, dikkatin, enerjinizin evde, ailede, yuvada olduğunu gösteriyor. Aşk çok güzel, çok keyifli. Çünkü Venüs aya başlarken Yengeç Burcu'nda burcunuzu hem çok güzel destekliyor hem de aşk alanınız, kalbiniz boşsa aşık olabilirsiniz sevgili balıklar. Ayın 13'ünde Merkür'ün Yengeç Burcu'na gelişi ve ayın 21'inde Güneş'in Yengeç Burcu'na gelişiyle de hani motivasyonunuzu yükseltecek etkiler var. Demek ki aya başlarken aile, ev, yuva, evde olmak, evle ilgilenmek ama ayın ortası itibariyle biraz daha aşk, biraz daha motivasyonun yükselmesi dikkatinizde olacaktır. Evet, kalbi boş balıklar bu ay aşkı yakalayabilirsiniz. Eğer çocuklarınız varsa çocuklarla ilgili mevzularda güzel, olumlu, destekleyici gelişmeler olabilir. Ve özellikle anne veya baba olmak isteyen balıklar bu ay bununla ilgili sürpriz haberler alabilirsiniz. Evet, Venüs ayın 14'ünde burç değiştirecek, Aslan burcuna gelecek ve Aslan ve Kova burcunda gerçekleşen ay tutulmaları, ay ve güneş tutulmalarını aslında tetikleyecek, etkileyecek. Rutininiz, düzeniniz, sağlığınız, sıhhatiniz, tüm bu konular gündeminize Venüs'ün gelişiyle gelecek. Ayın 14'ü sonrası rutininize biraz destekler artıyor. Çalışma koşullarınızda bir takım iyileşmeler var. Bayram sonrası sanki motivasyonunuzu yükseltmiş bir şekilde dönüyorsunuz genel rutininize, düzeninize gibi durmakta. Evet, Mars'ın hareketini çok önemseyeceğiz bu ay. Mars Kova burcunda, haritanıza baktığımda bilinçaltınız, iç dünyanız, sağlığınız, sıhhatiniz önemli olacak. Sanki sevgili balıklar Mars'ın tüm Kova yolculuğu boyunca biraz yapılanma süreci, sanki bir şeyi bekleme, bir şeyi çok kolay zaman zaman yönetememe gibi temalar gündeminizde olabilir. Kendinizi önemsemeniz gerektiğini, gerektiğinde çok yoruluyorsanız kendinize zaman ayırmanız gerektiğini atlamamanız gerekiyor. Mars çünkü Özellikle haritanızda geçiş yapacağı alana baktığımda yavaşlamanızı, kendinize zaman ayırmanızı istiyor sizden. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Evet, baktığımızda Uranüs burcunuzu destekliyor. Boğa burcunda ayın 10'unda ayın Boğa burcuna gelişiyle birlikte yakın çevre ilişkileriniz hareketleniyor. Kardeşler, eğer kardeşleriniz varsa sürpriz yenilikler olabilir. Onların hayatlarıyla ilgili duyabilirsiniz. Sizin zihniniz, algınız değişiyor. Böyle hayata daha farklı bir gözle bakmaya başlıyorsunuz. Uranüs burcunuzu çok güzel destekleyecek. Sürpriz bir yol, seyahat teması ayın geçişiyle gündemde olabilir. Belki biraz efor aya başlarken yuvada, evde ama ayın 10'unda ayın geçiş yapacağı alan sanki hani bir yolculuk, seyahat temasının da belki kardeş ve kuzen veya yakın çevre ilişkilerinizde hareketliliğin artmasına da neden olacak diyebilirim. Evet, yengeç yıldızları destekleyecek özellikle ve Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek bir de dolunayımız olacak 28 Haziran'da. Şimdi dolunayın burcumuzu desteklediğini söyleyebilirim. Fakat Satürn temalı bir dolunay yaşayacağız. Bu da sosyal çevre ilişkilerinize, arkadaş ilişkilerinize biraz gözlem altına aldığınız bir süreçte olabileceğinizi düşündürmekte. Çünkü Satürn enerji olarak uzun soluklu bir Oğlak transiti yaşayacak. Uzun soluklu destekler alacaksınız. Fakat bulunduğunuz çevrede, ortamlarınızda bir takım yenilikler, değişimler, bazı arkadaşlarınızla aranıza belki hani zorunluluklar sebebiyle mesafeler girebilir. Dolunay biraz sosyal çevre ilişkilerine vurgu yapmakta. Beklentileriniz, umutlarınız, enerjinizi yükseltecek bir takım konular odağınızda olacak. Sosyal çevrelerde biraz zorluklar sanki biraz sizi biraz daha hani kendi özelinize, kendi aşk, kendi hobilerinize çekmek isteyecek. Enerjiler biraz bu yönde ama hem yengeç hem oğlak yıldızlarının burcunuzu desteklediğini de söyleyebilirim. Mars hareketine dikkat edeceksiniz ve Mars retrosuna dikkat etmeniz gerekecek. Bu da kendinizi ihmal etmemeniz gerektiğini anlatıyor olacak sizler için. Evet, böyle bir ay. Başta sağlık, huzur diliyorum ve bir sonraki ay görüşmek üzere. Hoşça kalın.